Bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
AKP'nin başı ve sonu.
Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanlığı seçimi için Kurucular Kurulu üye sayımız 124. Kullanılan oy 121.
Demokrasinin daha sağlıklı çalışması için oy verdiniz. Yönetemeyen bir demokrasiden yöneten bir demokrasiye geçiş için oy verdiniz. İnsanca yaşamanın erdemine ulaşmak için oy verdiniz.
Birliğiyle partimiz Genel Başkanlığına Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçildi.
Yani bizimle sadece aktörler değişmeyecek. Senaryo değişecek. Ya şu anda o yaşamı yaşıyor.
Her zaman demokrasiye saygılı olacak mısınız efendim?
Bakın şüpheniz var mı?
Şüphesi olduğu için soruyorum.
Evet. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu anda demokrasi adına ortada olduğunu iddia edenler kusura bakmayın. Demokrat değiller. Aksine demokrat diktatördür.
Bugün önemli bir gün. Bugün Türk siyaset hayatına lider oligarşisinin çöktüğü gün olarak tekelci bir anlayışa dayanan liderlik anlayışının yerine kolektif aklın temsilcisi olan bir anlayışın yerleştiği gün olarak geçecek. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Atatürk'ün dediği gibi hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
Erdoğan liderliğinde 2001 yılında Erdemliler Hareketi adıyla kurulan, iktidara geldiği gün özgürlük, demokrasi ve ekonomik refah vaat eden AkParti, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sloganıyla çıktığı siyaset yolunda geride bırakılan 20 yılda gerçekten hiçbir şeyi eskisi gibi bırakmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Siirt'te okuduğu şiir nedeniyle hapis cezasına çarptırılan Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden alındı, Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesindeki cezaevine gönderildi.
10 ay hapis cezası alan ve siyasi yasaklı haline gelen Erdoğan, 4 aylık hapis cezasının ardından hapisten çıktığında özgürlük vaat eden, baskıların olmadığı, mazlumun yanında olan, vesayetin olmadığı demokrat bir iktidar vaadiyle 2002 sonunda partisini iktidara taşımıştı.
Kalkmamak üzere oturdu.
Çünkü bugüne kadar kalkmamak üzere oturanlar <laughs> bu ülkeye çok şeyler kaybettirdiler. Biz öyle yapmayalım.
Kendisi siyaset nedeniyle 4 ay hapis yattığı için ve içinden geldiği Milli Görüş Hareketi 28 Şubat darbesiyle mağdur olduğu için ilk vaat kesinlikle yaşam tarzlarına baskısı olmayan özgür bir ülkeydi. İktidarın ilk başında kimseyi ürkütmemek için sözüm ona demokrat bir dönemden sonra 2007 seçimlerinde %47'lik yüksek bir oy oranı ile iktidara gelinince demokratlığın askıya alınacağı zaman başlamıştı.
Şunu bilsinler ki hiçbir ceza Tayyip Erdoğan'ı bu millete hizmetten yıldırmayacaktır.
İlk hedef tabii ki halkın %90 güvendiği Milli Ordu'yu FETÖ eliyle çökertmek olacaktı. 80'li yıllardan beri FETÖ'nün askeri okullara yerleştirdiği militanlar aradan geçen 25 yılda artık komuta seviyesine gelmişti ve FETÖ'cü subayların yolunun açılması gerekliydi.
Cinayeti bir şeylerin sonu ve bir şeylerin de başlangıcı olması nedeniyle Türkiye tarihi açısından bir dönüm noktası olmuştur. Devletin ve toplumun içine çöreklenmiş bir çetenin her istediğinde ülkeyi bunalıma sürükleme gücü bu cinayetle büyük darbe yemiştir. Danıştay cinayeti aynı zamanda ülkemizi yıllardır huzursuzluğa sürükleyen korkunç ahtapotun Ergenekon'un ilk kez net olarak görülmesine de vesile olmuştur. Bugün Ergenekon soruşturmasında gelinen tüyler ürpertici noktada, yani işin içinde albayların, generallerin, cephanelerin olduğunun anlaşıldığı aşamada Danıştay cinayetini hatırlamanın faydalı olacağını düşündük.
2006 yılında Danıştay cinayetiyle başlayan süreçte Ergenekon davasıyla başlayan kumpas davaları Balyoz davasıyla devam etti. Ve 5 yıl içinde ordu tamamen FETÖ'cülerin eline iktidar eliyle geçirildi. Özgürlük getiriyoruz, askeri vesayeti bitiriyoruz yalanı ile Türk devletlerinin temeli olan ordu bitirildi.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ soruları yanıtlamadan önce detaylı bir açıklama yaptı. Önce Ergenekon soruşturması kapsamında yapılan kazılarda bulunan ve zanlılardan ele geçirilen silahlar konusuna açıklık getirdi. Başbuğ Paşa bulunan silahlarla ordu arasında bağlantı kurulmasına tepkiliydi.
Hiçbirisi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki envantere dahil değil.
Eski AKP milletvekili İhsan Arslan'ın kurduğu özel ekipte yer alan Orhan Aykut, bu ekibin Ergenekon ve Balyoz tertiplerindeki rolünü açıkladı. Orhan Aykut, Ergenekon ve Poyrazköy soruşturmalarında gündeme gelen gömülü mühimmatların sırrını ulusal kanala anlattı.
Sahte deliller üretildi. Hepsi yapıldı.
Orhan Aykut, AKP'li İhsan Arslan'ın başında bulunduğu bir ekibin Türkiye'nin birçok noktasına silah ve mühimmat gömdüğünü söyledi. Zir Vadisi'nde bulunduğu öne sürülen silahlar da gömülenler arasında.
Türkiye'nin 81'inde de gömüldü yani. Her tarafta gömdüler. Kafasını kaldıran onu alıp işte bu silahlar ona irtibatlandırılıyor. 2005'ten sonra başladılar gömmeye. Örneğin Zir Vadisi'ndeki silahları bizzat Ankara istihbaratı gömmüş. İhsan Arslan'ın şeyinde olmuş. O kriko mrikolar yapılan belgeler hepsi İhsan Arslan'ın ofisinde Üretilmiş. Sahte.
Cumhuriyete ilk darbe vurulmuştu. 4 ay hapis cezası alan Erdoğan bu dönemde masum insanların 5 yıl hapis yatmasına göz yumarak bu davaların savcısı benim diyerek siyasi intikam alıyordu.
400 milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün.
Devam eden süreçte 2011 yılında %49 oyla 3. kez iktidara gelinmesiyle artık güç zehirlenmesi tam anlamıyla başlamıştı. Baskılar basın üzerine toplanmaya başladı. Erdoğan'a muhalif ne kadar gazeteci varsa hemen hepsi uydurma davalarla içeri alınmaya başladı.
Can Dündar ile Ankara temsilcisi Erdem Gün hakim karşısına çıktılar. Tutuklandılar. Silivri'ye, cezaevine kondular.
Sonradan anlaşılacaktı ki bu davalar aynı zamanda o zaman iktidarın da ortağı olan FETÖ eliyle şekillendiriliyordu. Ağzını açan gazeteci, yazar ve aydın hemen sabah evi basılıyordu. Gözaltına almak, tutuklamak iktidarın en büyük silahı haline gelmişti. Oda TV, Türkan Saylan, İlhan Selçuk gibi konuşan kim varsa hemen sabah baskın yiyordu.
Biliyorsunuz ne şeriat ne darbe diyorduk. Darbelerin Türkiye'ye neler getirdiğini, insanların ne kadar mağdur olduğunu gördük, yaşadık. Ama hiçbir zaman istemeyiz böyle bir şeyi. Fakat bunun bize kadar uzanması, özellikle belli basının işte iftiralarıyla bugünlere geldik. Onların dediği oluyordu şimdiye kadar ama artık bu balon patladı. Öyle düşünüyorum. Yalan üreterek bir yere kadar gidebilirsiniz ama sonuna kadar gidemezsiniz.
Ergenekon davası büyük bir çuvala dönüşmüştü. Konuşan hemen darbeci oluyordu. Ülke hala dünyada cezaevinde en çok gazeteci barındıran ülkeler arasında ne yazık ki ilk sırada. 2013 yaz başında başlayan Gezi direnişi baskılara daha fazla dayanamayan halkın ilk isyanıydı. İktidar artık hiçbir konuda kimseyi dinlemediği için Taksim'e topçu kışlası yapılması bahanesiyle Gezi Parkı'nın yıkılmak istenmesi
İşte birileri geliyor Taksim Meydanı'nda, yok Gezi Parkı şöyle olmuş, böyle olmuş, o da gelip gösteri yapacaklar, şudur budur vesaire. Ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik, verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz.
ve aynı dönemde gelen 22'den sonra alkol satışının yasaklanmak istenmesi bardağı taşıran son damla olmuştu. 81 ilin 79'unda başlayan isyana neden olundu. Özgürlükler getirecek olan iktidar ağzını açanı içeri atıyordu.
Şunu bakın gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Biz yasakçı değiliz. Biz özgürlükçüyüz. Biz zorla değil, telkin yoluyla insanlara yaklaşan bir anlayışın mensuplarıyız.
Atacağımız başka adımlar var. Mesela bazıları işte yok YouTube, Facebook, şununla ilgili şudur budur filan bazı şeyler söylüyorlar. Yani o konularda acaba dünya ne der, şu ne der, bu ne der? İnanın benim ve bazı arkadaşlarımın, hepsinin demiyorum, bu konuda kararlılığımız var. Yani biz bu milleti YouTube'a, Facebook'a, bilmem şuraya buraya yediremeyiz. Atılması gereken adım neyse biz bu adımı En kesin hatlarla atacağız.
Kapatılmaları dahil mi efendim?
Dahil.
Olaylar sırasında Twitter'dan mesaj atanlar da dahil olmak üzere binlerce insan gözaltına alındı. Ancak gelen bilgilere göre bu gözaltılar arasında olayları provoke eden, araçları ateşe vererek çevreye zarar veren terör örgütü yandaşları bulunmuyor. Bu durum tepki çekerken barışçıl gösteriler yaparken gözaltına alınan gençlerin serbest bırakılması isteniyor.
Açıklamalar yapıyorlar. Gözaltına alınanlar bırakılsın. Emriniz olur. Hemen bırakacağız zaten.
Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu bahanesiyle yüz binlerce kişiye dava açılarak halka gözdağı verildi. Gezi davası iktidara darbe davasına dönüştürüldü ve direnişe destek veren ne kadar sanatçı, iş adamı varsa hepsi karşılığını alacak. Çarşı grubu bile anayasal düzeni yıkmakla suçlanacaktı.
Bir sivil tepkinin antidemokratik yollarla sindirilmesine karşı çıkmalıyız.
İktidar artık kendisine muhalif tek bir kişiyi bile kendisine düşman görmekten çekinmiyordu. Devlet aklının kaybolduğu yıllar hızla devam ediyordu.
Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan'ın bu hasret bitsin artık Türkiye'ye dön çağrısına Pensilvanya'dan cevap geldi. Fethullah Gülen, Erdoğan'ın yurda dön çağrısı üzerine bir açıklama yaptı. Erdoğan'ın davetine gözyaşlarıyla karşılık veren Gülen vasiyetini de açıkladı.
Biz gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz.
Bir kısım kazanımların hafizanallah kaybedilmemesi için %1 ihtimalle oraya gitmeniz bu hususlara zarar verecekse işte ben o endişeyle şahsım adına değil de o endişeyle gitmek istemem.
Konuşmasını gözyaşlarıyla sürdüren Gülen, rövanş peşinde koşanlara fırsat vermemek için Amerika'da kalacağını açıkladı.
2013 yılı sonuna kadar FETÖ ile yürüttükleri şanlı birliktelik artık güç çatışmasına dönüşmüş.
Dershanelerin kapatılmasını öngören yasa taslağıyla başlayan belirsizlik öğrencileri de velileri de endişelendiriyor. Ardı ardına gelen farklı açıklamalar sonrasında onlar neye inanacaklarını şaşırmış durumda.
Dershanelerin kapatılma kararına İstanbul Pendik Milli Eğitim...
Bu güçlerin birbirini yeme zamanı gelmişti.
Basın sürekli bu işin içinde. Hukukun dışında şu yapılmıştır diye gelsinler ispat etsinler. Bir tane rüşvet olayı göstersinler. Bir tane adaletsizlik göstersinler. İlk önce biz dikiliriz onların karşısına.
Bu sabah itibariyle büyük bir yolsuzluk operasyonu yapıldı. İstanbul'da başladı, Ankara'ya kadar da uzandı. Kimler var? Ünlü müteahhit Ali Ağaoğlu var. Ünlü iş adamı İranlı Azerili, Türkiye'de kuyumculuk işi yapıyor ağırlıklı olarak. Reza Zerrab var. Bakın 18 kişi daha var. Onların da isimleri ortaya çıkmaya başladı. Sıkı durun.
İki tane bakanın oğlu. Bir, İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler gözaltına alındı. İçişleri Bakanı'nın oğlu. İki, Ekonomiden Bakanın sorumlu bakan Zafer Çağlayan'ın oğlu Kaan Çağlayan gözaltında. Üç, kamu bankalarına doğru gidiyor iş. Bir kamu bankasının genel müdürü gözaltında. Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan da gözaltında. Belki de uzun yıllardır hiç görmediğimiz türde bu kadar büyük bir operasyon yapılıyor. Onu söylemesi gerekiyor insanların. Önemli bir olay. Gündeme damga gibi vuracak. Bundan sonra siyasi gelişmeleri dahi etkileyebilir. Çok uzun yıllar, uzun dönem konuşacağız. Bugün 17 Aralık 2013. Belki de uzun yıllar unutulmayacak günlerden bir tanesi.
Cemaat ve AKP iktidar savaşı ülkeyi 3 yıl içinde 15 Temmuz darbe teşebbüsüne getirmişti.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
İllerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Filler iktidar için tepişiyordu, o arada halk çimen gibi eziliyordu. Erdoğan'ın artık tek bir derdi vardı, kendi iktidarını korumak.
En büyüğünden en küçüğüne dek bütün il ve ilçe örgütleri tek adam sultasının keyfi kararlarıyla değil, tabanla konuşularak, tartışılarak ve sonuçta da mutlaka seçimle iş başına getiriliyor.
Sırf kendisi ülkenin başında kalsın diye ülkede Türk tipi başkanlık sistemine bile geçilmişti. Verin yetkiyi görün etkiyi dediği günden beri, yani resmi başkanlık sisteminin başladığı 2018 yılından beri ülke freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağı gidiyor. İktidara geldiklerinde 1,5 lira olan dolar iktidarlarının 20. yılında büyük bir ekonomi başarısı ile 10 lira olmuştu.
Sene 1924 1 dolar 90 kuruş. Sene 1992 1 dolar şu anda 8200 Türk lirası. Bugüne kadar biz yönetmedik bu ülkeyi. Bunlar yönetti. Türkiye'miz bir borç ülkesi. Hala kendi bağımsızlığımızı kazanmış değiliz.
İktidara geldiklerinde boş olan cezaevleri tamamen doluydu. İktidara geldiklerinde var olan temel haklar artık kullanılamıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye geldikleri ve eski Türkiye'de baskı, vesayet, yokluk vardı diye aşağıladıkları dönemden daha beter günleri halka yaşatıyorlar.
Gelsin burada insanlar yağmurun çamurun altında 2 kilo domates için sıra bekliyorlar. Yazık günah değil mi bu vatandaşa?
Tarım ülkesinde soğan patates kuyruğuna girdi bu halk. Benzine, motorine 2 günde bir zam yapılıyor. Bir çeyrek altın 1000 lira olduğu günlerden geçtiğimiz dönemde asgari ücret 2,5 çeyrek altın değerinde.
Para tıpkı bayrak gibi, tıpkı milli marş gibi bir ülkenin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeler.
İtibarı ülkenin itibarıdır. Milletin itibarıdır. Ama maalesef ülkemizde paranın itibarıyla birlikte ülkenin itibarını da uzun yıllar boyunca beş paralık ettiler.
Halk çöpten ekmek topluyor. Gençler ülkeden gitmek için ilk fırsatı bekliyor. Savaşmadan ülkeyi işgal eden Suriyeliler rahat yaşamları ile Türk halkı ile dalga geçiyor.
Geçinemiyorum, Suriyeliler ülkede daha rahat yaşıyor, kilolarca muz alabiliyorlar demiş bir vatandaş. Suriyeliler de sosyal medyada muz yerken görüntülerini paylaşmışlar. Fotoğraflar burada. Türkiye'deyiz, muz da yiyoruz çok rahat, iyi durumdayız diye bunu bir sistemli paylaşıma çevirmişler.
Sen benden daha rahat. Ben muz yiyemiyorum.
Aynen.
Kilolarla muz alıyorsunuz pazarlarda.
Kuaförden çıkmıyorlar. Kuaförden çıkmıyorlar. Ben kuaför...
Ama biz paramızla gidip ödüyoruz. Beleşe bir şey yapılmıyor bize.
Devlet.
Hayır.
Rüşvet ve liyakatsizlik her kurumda normal hale gelmiş. İktidardan nemalanan kesim zenginliğine zenginlik katıyor.
Çünkü bu ülkede biz beraber yolculuk yapıyoruz. Bu ülke batarsa hep beraber batacağız. Ama kurtulursa hep beraber kurtulacağız.
20 yılda gelinen noktada kendi yaşam tarzını dayatan, anayasal kurumları bitiren, Avrupa Birliği ile ilişkileri tamamen kesen, bölgedeki tüm komşuları ile ilişkisi kesilmiş, ekonomisi batmış bir iktidar ile baş başa kalmış durumdayız.
Merkez Bankası bağımsız değil mi? Bırakın da bağımsız olarak kararını o versin. Önceki Merkez Bankası'nı görevden aldık. Çünkü laf dinlemiyor adam.
Özetle artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sloganıyla çıktığı siyaset yolunda evet artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Bak şu anda millete gidebiliyorlar mı? Yüzleri var mı? Esnafın arasına çıkabiliyorlar mı? Halkın arasına, tarım köylüsünün arasına gelebiliyorlar mı? Pamuk tarlasına girebiliyorlar mı? Pancarda varlar mı? Öyleyse tek çözüm kalıyor. Seçim, seçim, seçim.